Onu tanıyorum. Sonuçta o benim kanımdan. Sakinleşecek ve hepimiz girip onunla konuştuğumuzda ikna olacaktır. Bana güvenebilirsiniz.
Bunların hepsi senin hatan. Cevap ver bana. Seninle aynı kanı taşıyan ve hayatta olan ikiz bir çocuğun daha olduğunu nasıl bilmezsin? Bunu aklım almıyor Avtar. Hepimiz senin sorumsuzca davranışlarının sonuçlarına katlanıyoruz.
Baba! Sen ne cüretle benim anneme el kaldırırsın?
Kes sesini Şambu, kes! Eğer o benim çocuğumu doğurmuş olsaydı bunların hiçbiri olmazdı. Tanrı'ya şükret ki ona bir eş gibi davrandım. Başkası olsa çoktan onu bu evden atardı. Ama ben onun senin annen olmasına izin verdim. Anladın mı?
Yeter baba! Madem bu kadar iyi birisin neden gerçeği bizden sakladın? Tecu'yu gördüğünde onun kim olduğunu iyi biliyordun ama. Neden kimseye bir şey demedin?
Şambu kendine gel, ben senin babanım, tamam mı?
Eğer gerçekten benim babamsan o zaman bir baba olarak görevini yap.
Şambu!
Şambu! Baba! Ne yapıyorsunuz siz? Kesin şunu! Adiraç kendi aramızda kavga etmemizi istiyor zaten. Asıl tam da şimdi dayanışma zamanı. Bugün kavga etmememiz gerek. Eğer bir şeyler düşünemezsek çok yakında gerçekten fakir ve evsiz kalacağız. Bu evi kaybedersek ne yapacağız? Soruyorum size. Nereye gideriz? Bakın endişelenmeyin, tamam mı? Ben buradayım. Bir şeyler düşüneceğim ben.
Sakin ol. Ne yapıyorsun? Sürekli benim hatalarımı düzeltiyorsun.
Eşlerin görevi bu değil midir zaten Şambu?
Ama ne yapmayı düşünüyorsun?
Sana söylemeyeceğim. Göstereceğim.
Ama Mahua, bu nasıl yardımcı olacak? Bununla ev inşa edemezsin ki.
Bir ev tuğla ve harçla yapılmaz. Yuvayı aile yapar. Şu anda hepimiz bir arada kalmalıyız, öyle değil mi?
Senin için evsiz olmak çok basit zaten, değil mi? Sen fakir bir aileden geliyorsun. O yüzden yerde yatıp sebze yemeye çok alışkınsındır. Ben asil bir aileden geliyorum. Burada kalmam mümkün değil. Annemin evine gidiyorum. Anne, lütfen beni affet. Dışarıdaki insanlar benim bu halimi görürse benim hakkımda ne düşüneceklerini biliyorsun. Bu yüzden annemin evine gidiyorum. Affet beni ne olur, kendine iyi bak, tamam mı? Hoşça kalın, hepiniz kendinize iyi bakın. Ben gidiyorum.
Yenge!
Dinleyin, burada böylece durmanın bir faydası olmaz. Mahua gibi yapmalıyız. Bu sorunun üstesinden gelmek için bir çözüm bulmamız gerek. Ne yapmamız gerekiyorsa birlikte yapacağız. Hadi Mahua.
Anne, bunu kabul etmeyebilirsiniz. Ama hepiniz hala benim çok değerli ailemsiniz. Ben bunu yapmak zorundaydım. Hepiniz benim yanlış bir şey yaptığımı düşünüyorsunuz. Ama ben yanlış bir şey yapmadım. Şimdiye kadar hiç benim ne halde olduğumu düşündünüz mü siz? Hepinize yemekler pişirip hizmetçilik yapmadım mı ben?
Böyle söylediğin için kendinden utan abla. Annem sana hep kendi kızı gibi davrandı. Ve diğerleri, onlar da sana hep saygı duydular. Bay Şambu her zaman senin yardımına koşmadı mı? Yengem her zaman lüks içinde yaşattı seni. Şimdi nasıl böyle konuşursun sen? Ne kadar bencilsin. Her zaman kendini düşünüyorsun.
Bay Şambu'yu benden aldığında peki kimse sesini çıkardı mı? Herkes etrafta durdu ve izledi değil mi? Benim aşkım, benim hayatım, benim kaderim, benim haklarım hepsi elimden alındı. Ve buradaki kimse yardım etmedi. Eğer istediklerimi almış olsaydım belki de bugün hiç kimse bu halde olmazdı.
Bu konuda haklısın Bundi. Çok haklısın.
Seni çok iyi anlıyorum Bundi. Bugün istediklerini alamadın çünkü ben seninle değilim. Eğer sevgimi kazansaydın bugün böyle olmazdı, değil mi?
Sen de bunun doğru olduğunu kabul ediyor musun? Birlikte olmamız gerektiğine inanıyor musun yani?
Tabii ki inanıyorum. Hiçbir şey için geç değil Bundi. Hemen şimdi kaçıp gidelim buradan Bundi. Tabii kabul ediyorum, şu anda ne evim ne param hiçbir şeyim yok ama en azından birbirimize severek mutlu yaşarız değil mi? Fakirlik içinde yaşayacağız ama birlikte olursak bununla baş ederiz. Hizmetçilerimiz ya da arabalarımız olmayacak ve sen hep ev işi yapacaksın. Ama en azından birlikte olacağız Bundi. Bu bizim için yeterlidir değil mi?
Bir dakika. Şambu, sen ne diyorsun öyle?
Sen Mahua'yı öylece nasıl bırakabilirsin Şambu?
Başka ne yapabilirim ki ha? Ben buna mecburum. Rade de burada değil zaten. Hem Mahua ve ben çoktan ayrıldık. Onunla aramda hiçbir şey yok. Bundi görüyorsun işte. Kimse bizi birlikte olmaktan alıkoyamaz. Hemen şimdi birlikte kaçalım. Birlikte yeni bir hayata başlayalım hadi.
Mahua, ne bakıyorsun? Durdursana onu. Ne diyor bu çocuk?
Hayır anne. Eğer biri gitmeye karar vermişse onu kimse durduramaz.
Hadi gidelim. Birlikte kaçalım buradan. Ne oldu Bundi? Sana olan sevgim yetmiyor mu yoksa? Sana aşığım diyorum. Param yok diye aşkımı kabul etmiyor musun yoksa Bundi? Cevap ver bana Bundi. Ne oldu? Eğer sen beni gerçekten sevseydin hiç tereddüt etmeden benimle gelmeyi kabul ederdin.
Şartlar ne olursa olsun fikrini değiştirmezdi. Sen başına kötü şeyler geldiği için kötü biri değilsin. Kalbin kötü olduğu için başına bunlar geliyor. Sen kötü bir insansın.
Evet Şambu, çok doğru söyledin. Bundi, bari kardeşim Mahua'dan bir şeyler öğren. O her durumda ailesini ve kocasının yanında oldu, değil mi?
Bugün senin hakkındaki gerçeği görmüş olduk Bundi.
Evet, bu doğru. Gelinim olman için seni seçtiğime inanamıyorum. Ne büyük aptallık yapmışım. Tanrı'ya şükürler olsun ki oğlumla evlenmen nasip olmadı. Defol git buradan şimdi.
Bundi! Ne yaptığını sanıyorsun? Ne yapıyorsun diyorum. Burası senin evin değil. Benim evim, duydun mu? Burada yaşamana izin verdim sadece. Bunu bir daha sakın yapma. Yoksa sen de sokaklara düşersin.
Onlar benim ailem falan değil. Şunu söyle bana. Neden bana hep düşman gibi davranıyorsun? Ben sana ne yaptım ki? Benden her şeyimi aldın.
<laughs> Seni reddettiler değil mi? Önce bana şunu söyle, sakin ol. Ne istiyorsun? Para mı? Sana para kazanmanın çok kolay bir yolunu söyleyebilirim. Onların döktüğü her gözyaşı için 2000 rupi. Onları kavga etmeleri için kışkırtmak 5000 rupi. Ve eğer aileyi ayırmayı başarabilirsen sana belki bu mülkten biraz pay verebilirim bile. Buna ne dersin? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Git. İstediğin kadar para kazan.
Onlardan beni aşağılamalarının intikamını mutlaka alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.